Dışarıdan bakınca her şeye sahip birini düşünün, başarılı bir avukat, lüks bir hayat, paranın alabileceği her şey ama bütün bu parlaklığın altında aslında kocaman bir boşluk var. İşte bu sadece bir başarı hikayesi değil. Bu hayatın gerçek anlamını bulmak için sahip olduğu her şeyi elinin tersiyle iten bir adamın inanılmaz dönüşüm hikayesi. Bu sözler, hikayemizin kahramanı Julian Mantle'ın durumunu aslında tek cümlede özetliyor. Evet, hukuk dünyasının zirvesindeydi. Girdiği her davayı kazanıyordu. Ama hayatının en önemli davasını, yani kendi mutluluğunu ve sağlığını kaybetmek üzereydi. İşte bu farkındalık her şeyi değiştirecek olan o ilk kıvılcımdı. Şimdi Julian'ın hayatındaki şu inanılmaz değişime bir bakın. Bir yanda gösterişli, pahalı bir Ferrari var, diğer yanda ise paranın asla satın alamayacağı bir şey. İç huzur. Büyük zevkler peşindeki o bitmek bilmeyen koşuşturma yerini en küçük şeylerden keyif almaya bırakıyor. Yani bu öyle basit bir yaşam tarzı değişikliği falan değil, resmen ruhsal bir devrim. Julian için her şeyi değiştiren o an, bir duruşma sırasında tam da mahkeme salonunun ortasında geçirdiği o ağır kalp kriziydi. Aslında o kriz sadece kalbinin değil ruhunun da bir yeter artık çığlığıydı sanki. İşte bu olay onu hayatının ne kadar anlamsız olduğuyla yüzleşmeye ve gerçek cevapları bulmak için her şeyini ama her şeyini satıp yollara düşmesine neden oldu. Ve Julian ne yaptı dersiniz? Bütün o modern dünyanın gürültüsünü, kaosunu arkasında bırakıp Himalayaların o büyüleyici sessizliğine sığındı. Tek bir amacı vardı, Sivana denen efsanevi bilgeleri bulmak ve onlardan hayatın gerçek sırlarını öğrenmek. Yani bu yolculuk sadece haritada bir yerden bir yere gitmek değildi, aynı zamanda kendi içine doğru yaptığı derin bir yolculuktu. Julian yıllar sonra geri döndüğünde kimse onu tanıyamadı. O eski, hırslı, yorgun avukat gitmiş, yerine yüzünde inanılmaz bir sakinlik, gözlerinde ise hayat dolu bir pırıltı olan bambaşka bir adam gelmişti. Peki ama ne olmuştu? Bu inanılmaz değişimin sırrı neydi? İşte bütün sır size başta çok acayip gelecek ama aslında içi bilgelik dolu mistik bir masalda, bir fabla saklı. Hadi gelin şimdi bu masalın içine dalalım. Hikayemiz yemyeşil, capcanlı muhteşem bir bahçede başlıyor. Ve bu bahçe aslında sıradan bir bahçe değil. O, hepimizin içindeki o özel yeri, yani zihnimizi temsil ediyor. Bütün o dönüşümün sırrı işte bu bahçede başlıyor. Evet evet, farkındayım, kulağa ne kadar da tuhaf geldiğini biliyorum. Yani bir bahçenin ortasında deniz fenerinin ne işi var ya da o dev gibi sumo güreşçisi de nereden çıktı? Ama işin güzelliği de burada zaten. Bu anlamsız gibi görünen her bir parça aslında çok daha büyük bir resmin, hayatımızı değiştirecek bir yapbozun en önemli parçaları. Şimdi gelin bu gizemli masalın şifrelerini tek tek çözelim. Çünkü göreceksiniz ki o tuhaf hikayedeki her bir sembol aslında usta bir yaşam sürmenin 7 temel ilkesini, yani 7 erdemi temsil ediyor. Hazırsanız bu kilitleri birlikte açmaya başlayalım.
İlk sembolümüz o muhteşem bahçe. Bahçe bizim zihnimiz demek. Şöyle düşünün, bir bahçeye iyi bakmazsanız ne olur? Yabani otlar sarar, değil mi? Zihnimiz de aynı böyle. Eğer onu endişe ve korku gibi yabani otların sarmasına izin verirsek, hayatımız da çoraklaşır. Ama eğer o bahçeye, yani zihnimize iyi düşünceler ekersek, onu pozitiflikle sularsak, işte o zaman hayatımızda hayallerimizin bile ötesinde güzellikler çiçek açar. Peki o bahçenin ortasındaki dev deniz feneri? O da hayat amacımızı, yani pusulamızı temsil ediyor. Bilgeler buna dharma diyor. Yani bu dünyaya neden geldiğimizin cevabı. Tıpkı karanlık bir denizde gemilere yol gösteren bir fener gibi, net bir amaç da hayatın en zorlu anlarında bile bize ışık tutar, yol gösterir. Peki sizin deniz feneriniz ne? Sizi ne heyecanlandırıyor? Şu söze bakın, ne kadar da doğru, değil mi? Sizi her sabah yataktan zıplatan, işte bunun için yaşıyorum dedirten o şeyi bulduğunuzda, işte o zaman gerçek tatmini yakalarsınız. Bu tutku, hayallerinize giden yolda size gereken en güçlü yakıttır, başka hiçbir şeye ihtiyacınız olmaz. Gelelim o dev sumo güreşçisine. O da Japonların Kaizen dediği o harika felsefeyi temsil ediyor. Yani sürekli ve asla bitmeyen gelişim. Ama bu sadece kas gücüyle ilgili değil. Asıl mesele öz disiplin, cesaret ve her gün ama her gün zihnimizi, bedenimizi ve ruhumuzu bir önceki günden sadece bir tık daha iyi hale getirme çabası. Unutmayın, her gün atacağınız küçücük bir adım bile zamanla sizi devasa bir zirveye taşıyabilir. Peki ya o altın kronometre? İşte o, hepimizin sahip olduğu en değerli ama asla geri alamayacağımız tek şeyi hatırlatıyor: zamanı. Geçen her saniye geri gelmiyor. O yüzden zamanı boşa harcamak aslında hayatı boşa harcamak demek. Bu yüzden zamanınıza sahip çıkın, onu bir usta gibi yönetin ve her anını dolu dolu yaşayın. Güreşçimiz bayılmıştı, hatırladınız mı? Onu uyandıran neydi? O mis kokulu sarı güller. İşte o güller en yüce erdemlerden birini, yani başkalarına hizmet etmeyi, bir başkasının hayatına dokunmayı temsil ediyor. Çünkü ne zaman bir başkasına yardım etsek, onun hayatına ufacık da olsa bir değer katsak, aslında en çok kendi hayatımız zenginleşiyor, anlam kazanıyor. Harika bir doğu atasözü var. Tam da bu konuyu anlatıyor. Ne kadar güzel, değil mi? Birine gül uzattığınızda o koku sizin de elinize siner. Yaptığınız her iyilik de böyledir işte. O iyiliğin güzelliği önce sizin ruhunuza dokunur. Ve geldik son sembole. O pırıl pırıl pırlantalarla kaplı patika. Bu patika bize çok basit ama sürekli unuttuğumuz bir şeyi hatırlatıyor. Mutluluk varılacak bir yer değil, yolculuğun ta kendisidir. Hepimiz şunu da yapayım mutlu olacağım, oraya da varayım tamamdır diye yaşıyoruz, değil mi? Ama bu koşuşturma içinde anı kaçırıyoruz. Yolumuzdaki o küçük pırlantaları, yani bugünün güzelliklerini görmüyoruz. Oysa asıl bilgelik şimdi de yaşamayı başarmaktır.
Ve bu söz sanırım her şeyi özetliyor. Yani mutluluk ileride bir yerde sizi bekleyen bir hazine sandığı değil. Mutluluk tam şu an, attığınız her adımda, aldığınız her nefeste. O yüzden bugünün kıymetini bilin, çünkü bir daha aynısı olmayacak. Tamam, bahçeyi anladık, deniz fenerini, güreşçiyi, bütün sembollerin şifresini çözdük. Bu yedi erdem bize daha anlamlı bir yaşam için resmen bir yol haritası sunuyor. İyi, güzel de biz bu haritayı kendi hayatımızda nasıl kullanacağız, nasıl pratiğe dökeceğiz? İşte şimdi masaldan çıkıp gerçeğe dönme ve bu bilgeliği hayatımıza uygulama zamanı. Evet, geldik en önemli soruya. Tüm bunları anladık da nereden başlayacağız? Yeni bir hayata ilk adım nasıl atılır? Gözünüzde büyümesin. Bilgelerin bunun içinde çok basit ama çok etkili bir yöntemi var. Değişime hazır mısınız?
İşte bilgelerin formülü bu kadar basit. 21 gün kuralı. Bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şey bu. Beynimizin yeni bir alışkanlığı benimsemesi, yani yeni bir otoyol inşa etmesi yaklaşık 21 gün sürüyor. Buradaki tek sihirli kelime ne biliyor musunuz? İstikrar. 21 gün boyunca hiç aksatmadan. Ve unutmayın, amaç kötü alışkanlıkları yok etmeye çalışmak değil. Amaç, onların yerine o kadar güzel, o kadar güçlü yeni alışkanlıklar koymak ki eskilere yer kalmasın.
Hikayenin kahramanı Julian kendi yolunu buldu, dönüşümünü yaşadı. Harika. Ama şimdi sıra sizde. Bu anlattığımız yedi erdem öyle sadece güzel bir masalın parçaları değil. Onlar sizin kendi pırlantalı patikanızı aydınlatacak işaret tabelaları aslında. Sizin yolculuğunuz sizi bekliyor.
Eğer bugünkü sohbetimizden aklınızda sadece tek bir cümle kalacaksa, lütfen o cümle bu olsun. Mutluluğu kovalamayı bırakın, onu bir hedef, bir varış noktası olarak görmekten vazgeçin. Sadece yaşayın, anı yaşayın. Çünkü mutluluk yolun sonundaki bir sandık değil. Mutluluk yolun kendisindeki, her adımınızın altındaki o küçük parlak pırlantaların ta kendisi.
Ve bitirirken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Julian Mantle kendi hayatını kökten değiştirerek bir iz bıraktı. Peki ya siz? Siz bugün nasıl bir iz bırakacaksınız? Bugün zihninizin bahçesine hangi güzel düşünce tohumunu ekeceksiniz? Hangi sevdiğiniz insana bir gül uzatacaksınız? Yolunuzda karşınıza çıkacak olan o küçücük pırlantayı fark edecek misiniz?